Omuzuma çıldır sevişirken, benim ol şehir isyan, benim olurken kadınım. Sonsuza yemin et ben sana mecburum. Taptığın adam ben sırılsıklam aşığım. Yemin et taparcasına ibadetine, esirim ol bana tutuklu kal. Söyle müebbet yeminini, gündüzlerim istiyor sıcak ellerini. Öpmeyi, kalbini, sarılmayı, gecelerim istiyor seni benim olmanı. Çarşafımda kokun, sırılsıklam öpüşümde çılgın gibi. Dağınık yatak kırmızı bestemde son, senfoni çalar nida gökyüzünde zaman. Samanyolu inerken sen masum ateşti. Ah ben aşk sevdaya attığım imza. Benimsin sonsuza, seni seviyorum. Çığlık atar gözlerim, kıvılcım ateşlerim. Seni çağırıyor. Öldüren busemde gece nöbetim hala çıldırmış meyil. Defalarca alev alev sevgilim, sevgilim benim, seni seviyorum.
Seni seviyorum, seni seviyorum sevgilim.